Öncelikle bugün cuma olması nedeniyle Sayın Valimiz Mustafa Çiftçi'nin önderliğinde ve hayırseverlerimizin sayesinde engelli ve ihtiyaç sahibi öğrencilerimiz için başlatmış olduğumuz mont ve bot kampanyamızın bir kısmını Habib Güleser Taş Okulu'na teslim ediyor okul müdürümüze. Müdürüm, öncelikle öğrencilerimize yardım kampanyası yaptık. Bu bizim 5. senemiz. Engelli ve ihtiyaç sahibi öğrencilerimizi bottur, monttur. Bir kısmını da size teslim ediyor hocam. Allah kabul etsin. İnşallah iyi öğrencilerimize gider nasip olursa hocam.
Amin. Teşekkür ediyoruz vesile olanlara. Sayın Valimize çok teşekkür ediyoruz.
Çorum Valimizi Mustafa Çiftçi'nin önderliğinde ve hayırseverlerimizin destekleriyle başlatmış olduğumuz bu sene kışın çocuklarımız üşümesin diye İmam Hatip Hafızı Ortaokulu'na hocamıza, öğrencilerimize teslim edilmek üzere mont ve kabanlarımızı, ayakkabılarımızı hocamıza teslim ediyoruz. Hocam, güle güle giysin çocuklarımız. Bu sene de Allah Rabbim nasip etti. Biz de hayırseverlerimizin sayesiyle bir bot, bir mont kampanyasına başlatmış olduğumuz destek çığırla büyüdüğü için bir yardımını da buradaki öğrencilerimize versin. İnşallah burada müftüler, din hocaları, ilim irfan sahibi öğrencilerimiz nasip olsun diye hocamıza teslim ediyoruz. Hocam her şey için teşekkür ederim.
Teşekkürler. Allah razı olsun. Hem valimize hem de aracı olduğunuz için size teşekkür ediyoruz.
Sağ olun hocam. Teşekkür ederim. Öncelikle tüm hayırseverlerimize teşekkür ederek bu öncülüğümüzü başlatan başta Çorum Valimiz Sayın Mustafa Çiftçi'ye ve çok kıymetli hayırsever abilerime teşekkür ederim. Bu seneki kampanyamız yine çocuklarımız üşümesin kışın diye yapmış olduğumuz mont ve mont kampanyamızı İmam Hatip Ortaokulumuza teslim ediyoruz. Hocamıza da veriyoruz. Hocam öncelikle öğrencilerimiz adına kabul ederseniz sevinirim.
Teşekkür ediyorum.
Sağ olun hocam. Buyurun. Evet, ayakkabılarımızı da şimdi teslim ediyor hocamıza. Hocam şöyle bir ayakkabılarımız var.
Selamünaleyküm.
Hocam size gelin. Gelin. Hocam şu ayakkabıları da teslim edelim. Burada bir ayakkabımız daha var. Hocam bunlar öğrencilerimize verirseniz sevinirim. Teşekkür ederim. Hayırlı cumalar olsun.
Allah kabul etsin.
Sağ olun hocam. Teşekkür ederim. Allah razı olsun. Teşekkür ederim.